Arkadaşlar hepiniz Imperium Land'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki bölümde evimizi yapmıştık. Burayı böyle ufaktan araçlandırdık. Basamaklarla böyle süsledik, şekillendirdik. Ama benim ee, bir sorunum var sunucuda. Yemek <laughs> bulamıyorum pek fazla. Tabi araştırmak lazım, inek domuz kesmek vesaire falan lazım ama yani pek de vaktim olmadığı için bana biraz daha böyle hızlı bir şekilde e, yemek lazım. O yüzden bu evin arkasına tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu bölümde. Bu bölümde buraya tarla yapacağız. Bu arada shader pack de kurdum. Eğer beğenirseniz bu şekilde de devam edebiliriz. Farklı shader pack önerileriniz varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz yavaştan burayı yapmaya başlayalım. Burada sandıkta malzemelerimiz var. Odunumuz vesaire falan filan. Burada da craftingimiz vardı. Onu da hızlı bir şekilde onun yanına alayım. Şöyle hemen bunun yanına aldım. Şimdi gün batıyor. Gece mi çalışsak, gündüz mü çalışsak bilmiyorum ama ben yine başlayayım. Duruma göre uyurum, kalkarım. O şekilde idare ederiz. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle şuradaki e, hizayı böyle devam ettireceğim. Aynı şekilde aynı plandan devam edeceğiz. Burada replay açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle replay açmayacağım. Çünkü <laughs> bir önceki videoda replay açtım. Çok uzun sürdü. Yani orada görüntüyü al, renderla, oraya at. Belki bunun daha kısa yolu vardır, e, bilmiyorum ama bu da benim ilk replay ile çalışmam oldu. İlk defa kullandım. O yüzden de amatörlük, acemilik olabilir. Şimdi burayı tamamladık. Burayı niye koydum derseniz buraya arkadaşlar toprak koyacağım. O yüzden bunu belirlemek için onu oraya koydum. Yine dediğim gibi, her zaman dediğim gibi birazcık doğaçlama olacak. Yine e, bir sürü blok koyup kırabilirim. Şimdi hızlı bir şekilde buraya da şuradan daha kaplasak daha hızlı olur zaten. Şöyle merdivenlerimizi çekelim. Merdivenleri şöyle ters yapmıştık. Aynen öyle. Bunun üzerine de çit yapacağız. Ya şu shader pack acayip güzel bir şey arkadaşlar ya. Yani gerçekten oyuna, oyuna farklı bir hava katıyor. Buralar birazcık karanlık olabilir. Ee, ne yapalım? Şuradaki meşalenin birini alalım. Yanımızda dursun. Sürekli sürekli meşale taşırız yanımızda. Meşale almadım. Şimdi gece de denk geldik. Şöyle hızlı bir şekilde ilerliyorum. Ev gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar. Yukarıdan dumanı tutuyor. Şöyle hızlı bir şekilde buraları dolduralım. Evet. Burayı doldurdum bak. Yemeğim yok abi. dört tane, üç tane ekmeğim, beş tane elmam kaldı. O elmaları da az önce e, video öncesinde odun kazarak <laughs> aldım. Yoksa kalmayacaktı yani. Şimdi neyse. Oraya geçelim. Şöyle şunları alalım. Bunlar bize lazım olacak. Şuraya merdiven koyalım şöyle zıplayabilmek için. Şimdi hızlı bir şekilde buraları çitle kaplıyoruz. Aynı şeyi devam ettireceğim. Bir de e, burayı yaptıktan sonra kapısı şuradan olacak. Bir de buraya bir tane kapı açacağım. Evin buradan da böyle girişi olsun. Kapı değil de yani burayı kıracağım. Buradan merdivenle e, verandaya bu kısma, şu kısma geçiş yaptıracağım. Şöyle yürüme kısmına. Onu da o şekilde halledeceğiz. Hızlı bir şekilde böyle dolduralım. İnşallah bu e, şeyler yeter.
Neydi bunların adı? Çit. Çitler inşallah yeter. Onu hesaplamadım. Da şu çitleri de bir güzel koyamıyorum. Şöyle. Heh. Böyle böyle gidersek güzel olur. Çitler böyle yarım blok mu? Yani bir değişik göründüğü için tam bloktan biraz daha mı fazla? Bir buçuk blok mu sayılıyor bilmiyorum. Şöyle on dokuz, on sekiz tamam. Şöyle oldu. Şimdi bunun üzerine hızlı bir şekilde toprak koyacağım. Hatta ben bir uyuyayım geleyim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen uyuyayım geleyim. Şu görüntüye bak be. Şu görüntüye bak. Şu eve bak ya. <laughs> Diğer arkadaşlar arasında en basit, en küçük ev benim ama yine de ben beğendim yani evimi. Sevdim. Neyse kaldığımız yerden şimdi topraklara devam edeceğiz. Şöyle koyduğum zaman toprağı tamam. Şöyle komple kapatacağım burayı arkadaşlar toprakla. Bir de buraya biliyorsunuz su almamız lazım. Suyu da kovamız var. Şu dağın içerisinden belki buraya böyle taşıma bir yol çekebilirim. Bunun arkasından altından bir şey spawn olur mu? Spawn olmaz galiba. Onu olmadığı video dışında tekrardan ışıklandırırız. Şurayı ben hızlı bir şekilde kaplıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Toprak bitti. Gerçekten çok güzel. İki stek toprak aldım. <laughs> Yarısını tamamlamadım bile ya. Gideyim bir tane de sandıktan toprak alayım eğer varsa. Geldim. Oo, kaç stek var abi? dört beş stek var. Çok güzel. Arka planda orayı temizlediğimiz için oradan artan, artan topraklar da var. Hızlı bir şekilde tekrar aşağı iniyorum. Oradaki blokları kıracağım merdiven olarak kullandığımı. Evet, etrafı komple kumla kapladık. Şimdi kapısı tam ortası neresi denk geliyor? Şu camın olduğu yere denk geliyor. Buradan şöyle, hatta burayı komple açabiliriz ya. Burada çit olmasına falan gerek yok. Aynen buradan böyle geleceğim. Evimden çıktım. Ya da şöyle geleyim bir dakika. Şöyle evimden çıktım. Geliyorum abi böyle. Yürüyorum. Buradan hop tarlama giriyorum. Tarlamdan hasatımı yapıyorum. Çıkıyorum. Şimdi burayı nasıl yapabiliriz? Suyu karşıdan getirmeyi düşünüyordum. Buradan böyle bir platform yapıp suyu direkt buradan böyle getirmeyi düşünüyordum. Ama onu yapabilir miyiz? Onu deneyeyim mi arkadaşlar sizce? Buradan bu suyu alma mevzusunu. Olmadı basamaklarla vesaire falan getiririz. Aklımdakini yapacağım arkadaşlar da buraya tüccar gelmiş galiba. Abi ne veriyorsun? Mavi buz belki ihtiyacımız olabilir mi? Chat pek fazla bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Survival'cı değilim biliyorsunuz. Ben Bedwars'cuyum. <laughs> Yani o yüzden ihtiyacım olan bir şey varsa da almadım. Abi almadın falan demeyin. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı kazacağım. Tam ortasının hizasından doğru şöyle hop. Şurayı bir kazıyım. Başarabilirsem bu şekilde yapacağım. Başaramazsam yapmam.
Şöyle. Su buradan gelecek. Suyun gideceği yer burası. Kovalarla zaten ben onu ilerleteceğim arkadaşlar. Şöyle yapsam. Şunu şöyle koysam. Şöyle bir yapsam. Evet, suyu koydum. Tam planladığım gibi oldu <laughs> ama ama tarla komple su aldı. Bunu ortadan yol çekerek mi düzeltsek? Şöyle yapıp da mı düzeltsek diye düşünüyorum. Ama böyle yaparsak işte birazcık da şey olmuş olacak. Siz söyleyin. Su fazla yayılmayacak. dört blok mu gidiyordu? beş blok mu gidiyordu bilmiyorum. Bunu böyle mi yapsak ya? Çok mu bozuldu <laughs> bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, suyu buradan getiremediğim için birazcık çirkin durdu. Biraz da beceremedim. Bu şekilde aralarına e, su attım. Önemli olan benim buradan verim alabilmem. Yani ha su oradan gelmiş, ha su buradan gelmiş. Benim için hiçbir önemi yok. O yüzden hızlı bir şekilde buraları böyle çapalayacağım. Şöyle bir çapaladım. Buraya ne ekelim? Buraya karpuz mu ekelim? Pancar mı ekelim? Karpuz belki ticaret için iyi olabilir. Belki ortak bir tarla yapabiliriz. O yüzden ben yine kendim, e, kendi çıkarım için buraya buğday ekeceğim. Diğer arkadaşlar da yararlanabilir. Benim için hiçbir problem yok. Ben serverda olmadığımda benim tarlayı ekip biçip tekrardan buradan e, malzeme alabilirler, alabilirler. Öbür tarla bayağı bir uzakta. Evleri, evleri konum alırsak, evleri baz alırsak. Uzakta benim tarlayı da ekip biçebilirsiniz. Ama alıp, ürünleri alıp geri ekmeniz lazım. Yani geri ekmezseniz sıkıntı olur. Evinizi patlatırım. <laughs> Şöyle bir çapalayalım. Yine tohumum yetmeyecek galiba. Yani Allah Allah. Şöyle. Tohumum yetiyor mu? Yine yetmiyor ya. Nereden bulacağım abi ben bu kadar tohumu? Sandıkta yok. Benim evdeki sandıklarda var mı? Ya da olmadı öbür tarladaki tohumları falan alırız. Bilmiyorum ya. Tohum yetmiyor abi. Bayağı büyükmüş orası ya. Şöyle bakalım. Burayı da arkadaşlar öylesine yaptım. Hani ee, abi bu sandıklar ne böyle? Abi sandıklar niye bu kadar çok karışık? Abi işte böyle e, demeyin, onları ayarlayacağım. Balkabağım da varmış. Balkabağı tohumum da varmış. Şöyle o tamam abi tamam, tamam, tamam. Bütün server'ı tohumlayabilecek <laughs> kadar tohumum var. Hızlı bir şekilde gidelim. Bunları da hızlı bir şekilde ekelim. Hem hızlı bir şekilde gidiyoruz hem hızlı bir şekilde ekeceğiz. Şöyle yapalım. Eğer vakit, vakit kalırsa da sandık odasını vesaire ev içi dekorasyonuna geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, ekim işlemini tamamladım. Şimdi meşalendireceğim. Şuraya koymamızı koymamışız. Bir blok boşluklar vermişiz. Şöyle. Oradaki köşeye koymuşuz ama bu köşeye, neyse bu köşeye de koyalım ya, bir şey olmaz. Şöyle olmadı aralarında meşale destekleyeriz. Konuşamıyorum. Bir şekilde idare eder ya. Olmadı komple buraya şey koyalım, fener koyalım ki bitkiler etki ediyor mu bilmiyorum ama biraz daha hızlı büyüyebilir. Evet, son lokma <laughs> ekmeğimi de, şey elmamı da yedim. Başka bir yemeğim kalmadı. Şu fenerleri de böyle döşeyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Birazcık orantısız oldu ama idare edeverin arkadaşlar. Şimdi oraya da koymamışız. Oraya da koyalım. Heh, yok olmadı değil mi? Tamam. Yemeğim yok. Hızlı bir şekilde artık çıkmaları lazım bunların. Burada bir sandık mı atalım? Şuraya mı sandık atalım? Ya da buraya mı atalım bilmiyorum. Şunun, ya da şuranın üzerine koyalım. Evet, oranın iki, üzerine iki tane varil koyalım. Sandık değil, varil koyalım ama varil nasıl yapılıyor onu öğrenmem lazım. Evet, varilleri de yaptım. Şunları olmadı buradan kıralım. Buraya varillerimizi koyalım. Bir tarafa tohum koyarız. Bir tarafa da işte to şey yemekleri koyarız. Artan malzemeleri. Şunun üzerine koyabiliyor muyum? Meş- Oo, çok güzel, çok güzel. Fener de koyabiliyorum. Sürekli bunlara meşale diyorum. Hani çok fazla survival'da oynamadığım için ben de bunlar meşaledir yani. <laughs> Ben bilmiyorum geri kalanını. Neyse. Burası böyle oldu arkadaşlar. Burası çıksın, sonra görüşürüz. Komple burası böyle bir e, oluşsun. Tohumlar çıksın, büyüsün. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarlayı tamamladım. Şimdi ise sandık odasına yavaştan geçebiliriz. Şunu kıralım buradan. Buradan bu şekilde iniş yapacağım arkadaşlar. Buradan da böyle bir iniş yapacağım. Alt tarafı aynı bu şekilde kazacağım. Full. İçerisinde hani çok böyle şekilli şukulu bir şey olmasına gerek yok. Burayı altını da kazacağız. Orası problem değil. Çok şekilli şukulu bir şey olmasına gerek yok. Düz sadece sandık koyacağımız için benim için pek bir önemi yok. Çok şekilli şukulu olmasına da gerek yok diğer arkadaşların kısa gibi. Şimdi buraları kazıyorum. Bunun altını full kullanabilirim. Aynen bunun altından kazdıydım birazcık. Oradan devam edebilirim. Burada sandıklarım var <laughs> arkadaşlar. Burada böyle gizlemiştim. Bunlar orada dursun. Buranın altını kazacağım. Tabii kürek lazım vesaire bir şey lazım. Ben size sadece şu anlık size anlatıyorum. Full kazımını göstermeyeceğim canınız sıkılmasın diye. Burayı kazacağım. Aynı bu şekilde duvarları taşla şekil, taş olacak şekilde aşağı doğru indireceğim. Sandıkları bunu da o şekilde rastgele koyacağım işte. Çok şekil şukul yapmamıza da gerek yok. Ben şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar malzemeleri toplayayım. Kazmamı, baltamı vesaire hazırlayayım. Sonra görüşürüz. Yavaştan kazmaya başlıyorum arkadaşlar. Bitince tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı alt tarafı tamamladım. Zemini değiştireceğim. Şuradan şöyle bir duvar falan örerim. Aşağı yukarı bu şekilde olacak. Sadece size bilgilendirmek için videonun kaydına girdim. Burayı düzelteceğim. Tekrardan ladinle kaplayacağım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sandık odasının zeminini huş yapmaya karar verdim. Biraz daha böyle açık gösteriyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde yapacağım. Sandık sandık varil, sandık sandık varil, sandık sandık varil. Buraya da varilleri koydum. Buraya sandık gelecek, varil gelecek, sandık gelecek. Bu şekilde burayı komple dolduracağım. Ve burada arada boş kalan kısımlara da e, huş çit ile şu şekilde göstereyim. Elimde varmış. Şöyle koyup altına da olmadı. Şu şekilde bir fener koyacağım. Bu şekilde devam edeceğim ama bize ne lazım arkadaşlar? Bayağı bir odun lazım. Şimdi gidip odun kazıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sandık odasını bitirdim. Size hızlı bir şekilde sandık odasını da göstereyim. Ben beğendim, benim hoşuma gitti ama sizin de bir yorumunuzu alalım. Tabii shader abi ayrı gösteriyor olayı. Burada arkadaşlar sandıklarımız var. Burada varillerimiz var. Her şey, her böyle direğe denk gelen kısımda iki üç iki blokluk boşluklarda crafting table'larımız var. Burada sandık, burada varillerimiz var. Her bir boşluğu da böyle koydum. Buralara ilerleyen zamanlarda tekrar aynı şekilde devam ettirebilirim. Buraya böyle devam edebilir. Arka tarafı da böyle full fırın döşedim. Buradan lazım olur. Bunun kö- içine kömürlerini vesaire falan koyacağız. Burada merdiven var. Merdivenin ucunda crafting table'larımız var. Belki şunların ucuna da crafting table atabilirim. Ya üç beş yine düzenlemeler olabilir arkadaşlar. Böyle hafif hafif. Üst kattaki sandıklardaki malzemeleri de yavaş yavaş aşağı indireceğim. Bunu şimdi yapmama gerek yok. Bunları e, hani sizi de yormayalım. Bunları bir sonraki bölümde ya da işte video arasında falan aşağı indireceğim. Burada elemanlar var. Yani bunlar da burada geziyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani anlamadım. Bunlar da böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarlaya bakalım, dur. Dur. <laughs> Ya bitireceğim arkadaşlar videoyu ama tarlayı da bir göstereyim. Bayağı da bak bakın büyüdü ve de buralara böyle şekilde e, çitlerle fener koydum biraz daha böyle aydınlatsın diye. Tabii abi shader'la beraber daha da güzel görünüyor. Bunlar da tamamen çıkacak. Buraya da dediğim gibi şeyleri koydum. Buğday tabelası koydum buraya işte e, eşya çerçevesine. Burada buğdaylar işte buradan çıkan malzemeler burada olacak. Tohumlar da ekilebilen şeyler de burada. Kemik tozları da falan da burada. Bu şekilde arkadaşlar. Nerede videoyu bitireyim bilmiyorum. Bir yandan e, tarla yaptık, bir yandan sandık odası yaptık. İkisini de gösteremiyorum ama şöyle mi bitirsek? Böyle mi bitirelim? Böyle daha mı şekil görünür? Bilmiyorum. Neyse artık ondan sonrasını bakacağız. Şurada bitireyim. Olmadı e, bir iki yerde video bitirir koyarım, bilmiyorum işte. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.